Paki abla, sakıncası yoksa ayaklarına dokunabilir miyim? Hadi bana dua et. Bugün harika bir gün. Sana hiçbir şey demeyeceğim Paki abla.
Bu sınavda olduğu gibi hayatta karşına çıkacak bütün sınavlarda birinci olmanı istiyorum.
Sağ ol abi.
Sai, ben senden büyüğüm.
Senin hayır duanı almak benim için çok önemli. <laughs>
Her zaman mutlu ol ve her zaman Viru'nun yanında kal.
Modak,
Sai.
senin de duanı istiyorum.
Hayır.
Ne demek hayır?
Sai. Sai. Bugün çok mutlu oldum. Beni gerçekten çok gururlandırdın. Daima başarılı ol. Hatta ünlü ol.
Abi, yengemin üniversitedeki başarısını evde mi kutlayacağız? Burada mı?
Başka nerede olacak? Tabii ki evde kutlayacağız.
Bunun için senin de evde kalman gerekir Virat. Bugünlerde hep başka şeylerle meşgulsün. O kadar meşgulsün ki karın sürekli senden şikayet ediyor.
Ben bugün hiçbir yere gitmiyorum. Bugün evde kalacağım ve burada hep birlikte Sai'nin büyük başarısını kutlayacağız.
Tıp fakültesinde birinci olmak kolay bir şey değil. Başarı bu kadar büyükse kutlama da ona yaraşır olmalı.
Bir dakika. Ne diyorsun sen Modak? Senin işe gitmen gerekmiyor mu? Ayrıca gizli işlerin de seni bekler bu arada. Evde kalamazsın değil mi?
Bugün hiçbir şeyin bir önemi yok. Önemli olan tek şey senin başarını kutlamak. O yüzden bugün senin günün. Söz veriyorum.
Yenge duydun mu? Bu küstah kızın şerefine bir gereksiz parti daha verecekmişiz.
Çok dikkatimi çekti Virat. Sai için böyle şeyler yapmaktan hiç yorulmuyorsun. Önce balonlar, sonra pamuk şekerler. Bu kadarı fazla değil mi? Yarın üniversitede tören olacak. Evde parti yapmaya ne gerek var?
Var yenge. Sai de bu ailenin ferdi. O yüzden parti yapmamız şart.
Evet, çok haklısın. Yap tabii Virat. Hatta bunun şerefine Sai hakkında kitap yazmalısın ha?
Kitaptan emin değilim yenge. Emin olduğum tek şey, Sai o kadar harika şeyler yapacak, o kadar başarılı olacak ki bir gün mutlaka biri onun hakkında bir kitap yazacak, göreceksin.
Sanırım herkes aklını kaçırdı. Sai'nin aldığı puanı gördükten sonra herkes çıldırdı. Deliye döndünüz.
Ne?
Hı.
Modak,
Hmm.
bence partiyi iptal etmelisin.
Neden iptal edecekmişim? Bugün kesinlikle parti yapacağız.
Yenge, oldu mu böyle?
Mükemmel.
Yenge, al.
Hmm. Hmm, güzel, teşekkürler. Samrat, çek çek, biraz daha sola. Çok güzel, çok güzel. Bugün çok özel bir gün değil mi? Baban da bugün erken gelecek. Haberi duyunca o da bizim gibi çok sevinecek. <laughs>
Viru baksana.
Evet abla.
Viru, ben çok mutlu oldum. Sai için bu kadar sevinip parti yapmak istemen çok güzel.
Sai bunu çoktan hak etti. Başarısının ödülünü almalı.
Ne oldu Virat? Mesaj mı gelmiş? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda anne, bir süreliğine çıkmalıyım.
Peki parti ne olacak Virat? Sai bugün hiçbir yere gitmeyeceğine söz vermiştin. Bu partiyi sen düzenledin.
Tamam abi, hemen döneceğim, merak etme. Geliyorum anne.
Virat yine neyin peşinde acaba?
Aşvini nasıl görünüyorum?
İyi.
Ne oldu? Tam vaktinde geldim işte. Bir iltifat etseydin. Nasıl görünüyorum dedim.
Parti Sai için değil mi?
Evet.
Ama partiyi senin gelişini kutlamak için yapıyoruz sanki.
Gelinimiz üniversite birincisi olmuş. Gururlu ve mutluyum. Ve bunu göstermem gerekiyor.
O çok belli. Yakışıklı görünüyorsun.
Ne?
Kardeşim benim. Nasılsın Sonali?
İyiyim.
Vay canına, ne güzel dekorasyon. Ne kadar çok balon var.
Ah dur yavaş, yavaş.
Dikkat et, dikkat.
Devi, Devi.
<laughs> Vay canına.
Canım dikkat et,
<laughs>
Yavaş, yavaş.
düşeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.